Você na frente, eu atrás.
قذائف 120 جدا 17 يوليو 17/5/2013. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Abi ben Suriye, Esad, bum bum. Türkiye çok güzel. Biz Müslüman kardeş. Erdoğan para veriyor. Çok güzel hayat, çok güzel.
Toma, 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 toma na buceta.
Levanta a mão pro alto, quem gosta de buceta.
Nobody believes in you. You've lost again and again and again. The lights are cut off, but you're still looking at your dream, reviewing it every day and say to yourself, it's not.
Derste 31 çeken ipneler var. Dersin ortasında adam tarihi anlatıyor, 1453'ü anlatıyor. Fetih dönemini anlatıyor. Şakır şakır 31 çeken kahpe ipneler var. En arka sırada. Nereden mi biliyorum? Biz de yaptık. O ipnelikleri biz de yaptık. Neden? Derste 31 çektik. Peki bu 31'i çektikten sonra ne yaptık? Züleyha diye bir kız vardı önümüzde. Züleyha'nın çantasına attırdık.
Ben bu mektubu ancak yarrağımı taşacağımı silerim.
Orospu çocuğu yolda sallana sallana geliyor. Balıkçı umut görüyor, sopasını alıyor. Orospu adam kaç kaç, Umut abi geldi.
Hiç riziko yok. Offside taktiği diye bir şey yok. Kadememiz tamam. İleri gittiğimiz zaman da hep beraber topa doğru bam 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 gideceğiz. Daha oynayacağız.
Çocuklar 19 Mayıs gösterisi için bana iki kişi lazım.
Biz yaparız hocam. Bu yola. Sizleri doyurup... Aykut ne yapıyorsun?
Şey yapmıyorum hocam.
Ağlama be!